Değerli meslektaşlarım, hepinize hayırlı günler dilerim. 9 Mayıs 2022 tarihi itibariyle seçim çalışmalarımızın başlangıç noktasını Ankara başkentimiz olarak belirledik. İlk önce Emniyet Genel Müdürümüz Sayın Vali Mehmet Aktaş'ı ziyaret ettik. Akabinde Genel Müdür Yardımcısı Resul Holoğlu'nu ziyaret ettik. Projelerimizi anlattık. Yine aynı şekilde Ankara Şubemiz Sayın Halil Keskin ve Başkan Yardımcısı Sayın Yıldırım Semerci ve yönetimini ziyaret ettik. Projelerimizi anlattık. Gelecekte neler yapabileceğimizi ifade ettik ve beraberinde güzel bir hatıra fotoğrafı çektirdik. Tarihe not düşecek konulardır bunlar. Arkasından Ankara Emniyet Müdürümüzü ziyaret ettik, Sayın Servet Yılmaz'ı. Beraberinde akabinde yine Özel Harekat Daire Başkanımız Sayın Selami Türker'i ziyaret ettik ve beraberinde bu ulvi yolculuğumuza devam ediyoruz. Şu an için Konya'ya geldik. Uygun zaman içerisinde Konya Şubesi'ni ziyaret edeceğiz. Şube Başkanı Sayın Sefer Akçeken ve yönetimiyle beraber olacağız. Yine aynı şekilde Konya Emniyet Müdürümüz Sayın Engin İş'le görüşme yapacağız. Buradan bu ulvi yolculuğumuza devam ediyoruz. Hepinize iyi günler dilerim.